Ve biz bu milletin fertleri olaraktan Silivri'ye gitmeyi ibadet kabul ediyoruz. Çünkü Silivri'ye gitmek demek bu millete ve bu milletin ruhu, canı, kanı, her şeyi olan ordumuza sahip çıkmak demektir. Ve o yüzden ben kendim olarak, şahsım olarak Silivri'ye gitmeyi milletim için yapacağım mübarek bir ibadet görüyorum.
Gazları yedim, onu yedim. Niçin yapıyorum ben? Manyak mıyım ben ya? Üniversite mezunu adamım ben. Niye yapıyorum ben bunu? Ülkem senin için, torunlarım için, ben kendim için bir şey beklemiyorum.
Ordumuz esir alınmış. Özel yetkili mahkemelerin yapmış olduğu kanunsuzluklarla, sahte belgelerle ordumuz ve yurtseverler tutsak edilmiş. sekiz Nisan'da Silivri'ye.
Gelecek nesillere gerçekten üzülüyoruz. Yani ya, yani yarını düşünemiyoruz, düşünmek istemiyoruz, korkuluyuz. Yani uykularımızdan olduk. Rüyalarımız artık yani güzel bir rüya hayal yapamıyoruz.
Orası bizim artık e, kalemiz oldu. Yıkıl, yıkacağız o kaleleri. Geçen de gittik, kıl payı kaçtı, kurtuldular ama o duvarlar. Şimdi yıkacağız.
Nasıl gitmeleri gerekiyor?
Yani artık ülkenin öyle bir duruma geldi ki ülke şu an şimdi İstiklal Savaşı'ndan daha önemli bir durum aldı yani. Mutlaka orada bulunmak gerekiyor. O insanlara destek vermek gerekiyor. Terörist dışarıda, yurtseverler içeride olmuyor. Yani bu çok ters bir uygulama oldu. Değerleri yerler bir edildi. Cumhuriyet gitti. Hukuk kalmadı. Bütün sistemler alt üst oldu. Bunu kurtarmak.
Yani tabii ki Silivri'ye gitmekten geçiyor çünkü o paşalara sahip çıkmamız lazım. Adamlar suçsuz yere yatıyor. Yani bu tamamen AK Parti hükümetinin yani e, yaptığı ne diyeyim yani zorlama diyeyim yani hani insanların gözünü korkutuyor. E, insanları susturmaya çalışıyor. E, yani yanlış, yani sessiz kalmamak lazım.
Bence e, doğru bir karar. E, oradaki insanlara destek vermek de doğru bir karar. İnşallah adalet yerini bulur diye düşünüyorum.
Ben de gitmeyi düşünüyorum aslında. Gidersem de iyi olur. Aslında herkesin gitmesi gerekiyor böyle bir durum.
Neden herkesin gitmesi gerekiyor?
Ya bu olumsuz bir durumun olduğunu herkes çok iyi biliyor. Bu Türkiye'nin tamamen siyasi hayatını değiştir değiştirebilecek nitelikte olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. O anlamda Türk halkının bu konuyla ilgili biraz daha duyarlı olması gerektiğine inanıyorum ben.
Ödevi şu, ben askerden çok çekenlerdenim. Darbelerden bedel ödeyenlerdenim ben. O sokaklardan geliyorum. Ama bu ülkenin askere de ihtiyacı olduğunu da bilenlerdenim. Amerikancı asker değil ama. NATO'ya teslim olmuş asker değil ama.
E, ülke sayesinde almaya çalışıyorlar. Misak-ı milli sınırlarımızı, Lozan'da koruduğumuz sınırları sınırları elimizden almak istiyorlar. Kimle yapacaklar bunu? İşbirlikçileriyle, yerli işbirlikçileriyle. Kurtuluş Savaşı'nda da öyle değil miydi? Yerli işbirlikçileri kimlerdi? Bugün onlarla işbirliği yapanların dedeleri değil miydi? Değil bu. Onlar istediklerini yapıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Mesele burada. Onlar zaten istedikleri yapıyorlar. Onlar emperyalistlerle işbirliği yapmış bir avuç insan. E, toplum bak şimdi ne yapıyorlar şimdi? Bu akil, akil insanlar diye bir şey uydurdular. Bakıyorum içlerinde hiç akıllı da yok. Hepsi işbirlikçi. Bakıyorum o altmış üç kişinin içerisinde e, Oral Çalışlar gibi sonradan kendini satmış bir sürü adam var.
Tüm yurtseverlerimiz içeride biliyorsunuz ve dışarıda çok kötü bir sistem dönüyor. Hani e, bunu bizler düzelteceğiz. Ben buna inanıyorum. Yani bu bizim sayemizde olacak. O duvarları biz yıkacağız. E, iktidar da bunu görecek diyorum.
Atatürkçü, yurtsever insanların hepsi Silivri'deler. Biz de onlara destek vermek için e, orada olacağız.